Etrafını çeviren gözü dönmüş kalabalığa "Evime gitmek istiyorum" diye haykıran bir çocuk. Fragmanda izledik. Bir yuva özlemek ne kadar doğal ve ne kadar haklı bir istek. Tabii öyle bir yer bulabilirsek. Ağır girdik ama ağır bir filmle karşı karşıyayız. Şiddetin vahşete dönüştüğü, içeriğiyle zor bir film. Yüzleştirici bir film, alabildiğine gevşemiş, konformist bünyelerimizi geren, tüylerimizi diken diken eden bir film. Hani büyük şair Nazım Hikmet'in şiirinde dediği gibi, bu zorlu seyre dayanacak manda gönünden yürek isteyen bir film. Boyalı Kuş bir Çek yapımı. Filmin uyarlandığı kitap 1933 ve 1991 yılları arasında yaşayan Polonya asıllı Amerikalı yazar Jerzy Kosinski'nin aynı adlı romanı. 1965 yılında Amerika'da İngilizce yayınlanmış ilk kez. 1989'da komünizm yıkılana kadar Polonyalıları kötü gösterdiği argümanıyla kendi ülkesinde yayınlanmamış, yasaklanmış. Komünizm sonrasında ise satılmaya başlandığında kitapçıların önünde kuyruklar oluşmuş. Roman hakkında çok sayıda iddia var. Başta belirttiği gibi otobiyografi olmadığı, ki bunu kendisi de söylüyor sonradan, asistanlarına yazdırdığı, başka kitaplardan intihaller içerdiği gibi tartışmalı konulardan geçilmiyor. Ama bunlar bu programın konusu değil. Ben kitabı da okumaya başladım ama daha bitirmedim. Belki sonrasında filmle bir karşılaştırmasını yapabilirim. Okuduğum 1976 baskısını yazar bir ön söz yazmış ve Aristofanes'in Kuşlar Oyunu ile kuş avcılarında gördüğü boyalı kuş uygulamasını bir araya getirerek romanın başlangıç fikrini oluşturduğunu söylüyor. Kitabın ön sözünde hoşuma giden şöyle bir sözü var Jerzy Kosinski'nin: "The truth is the only thing in which people do not differ."
Yani insanların ayrışmadığı tek şey hakikattir gibi bir anlama sahip bu cümle. Herkesin ayrı telden çaldığı ilkel toplumlarda hakikati linç edip durdukları içindir belki de insanların durmadan karşı uçlara savrulması, karşıtlıklara sarılması. Filmimiz siyah beyaz, sinematografisi nefis, tablo gibi sahneler, etkileyici sekanslar, heyecanlandıran kurgulardan yana sıkıntısı yok. Mesela ilk aklıma gelen çocuğun gece ağaçta uyuduğu bir sekans var. Benim için unutulmaz bir resimdi o sahne. Yönetmen, yapımcı ve senarist Vaclav Marhoul. Yani adam her şeyini vermiş filme. Dört elle sarılmış. Seyrettiğim ilk filmi yönetmen olarak ama tanıdık pek çok yüz var. Julian Sands mesela. Arachnophobia, Boxing Helena benim için unutulmaz filmlerdi. Başka kimler var? Udo Kier, özellikle korku filmlerinde sık rastladığımız bir aktör. Harvey Keitel, bir şey söylemeye gerek var mı? Ve Stellan Skarsgard. IMDb'de Skarsgård'la ilgili önemli bir detaya rastladım. Burada da yer vermek istiyorum. Yönetmen finans sağlamak için çok uğraşmış, hiç kolay olmamış. Yıllarca para bulmaya çalışırken Skarsgård projeye inandığından destek olmak için rolü ilk kabul eden aktör olmuş. Ve karşılığında sadece 100 euro istemiş. Sembolik bir rakam yani. Bunları geçmemek lazım. Çernobil'deki müthiş performansıyla zaten tanımayan kalmadı Skarsgård'ı. Diğer filmlerini burada saysak tek başına program serisi yapmak lazım. Ama bu hareketi mutlaka altı çizilmesi gereken bir incelik olarak burada not düşmüş olalım. Helal olsun adama. Filmde Çekçe ya da Polski konuşulduğu söyleniyor ama durum böyle değil. Zaten filmin enteresan özelliklerinden birisi de dil olarak Interslavik dilinin seçilmesi. O da ne diyeceksiniz? Şöyle, tüm Slav dillerinin benzer noktalarından herkesin mümkün olduğu kadar çok anlayabileceği bir ortak dil Interslavik. Slavik Esperanto ya da Slovianto isimleriyle de anılıyor. Ciddi linguistler, dil bilimciler bu konuda çalışıyor. Önemli çalışmalar yapılıyor. Basit ama tüm Slavların anlayabileceği bir ortak dil oluşturma projesi. Bana sorarsanız kimsenin ana dilinin yerini alması normal şartlarda mümkün değil. Ama böyle bir kesişim kümesinin ilginç kullanım alanları olabilir. Bu filmde olduğu gibi. Çünkü Slovianto, Slavik Esperanto dili ilk kez bu filmde kullanılmış. Yani duyduklarınız ne Çekçe, ne Polonyaca, ne başka bir Slav dilinde. Duyduğunuz dil Slovianto, Slavik Esperanto.
Neden böyle bir tercih yapılmış? Yönetmen Marhoul filmdeki canilikleri hiçbir Slav halkının üstüne yıkmamak için Slovianto kullanmayı tercih ettiğini söylüyor Wikipedia'ya göre. Böylece spesifik bir halk ya da toplum kötü gösterilmemiş oluyor. Emin Alper filmlerinde de vardır bu mesela. Coğrafya ve zaman konusunda nötral bir tutum takınmaya çalışır Emin Alper. Neden? Ortalıkta dolaşan klişelerden birine çekilmesin. Saçma sapan bir grubun propaganda malzemesi yapılmasın ve daha fazla insanla özdeşleşebilsin diye yapar. Bu filmde de içeriğin fazla vahşet içermesiyle de alakalı olarak yönetmenin böyle bir tercihi olmuş. Filmin konusu nedir? Bu kadar konuşuyorsun ama diyeceksiniz. Filmin konusu ne? Önce onu söyle. İsimsiz bir çocuğun kötülük dolu bir ortamda İkinci Dünya Savaşı yılları hayatta kalmak için yapmak zorunda olduğu bir yolculuk ve bu yolculukta karşılaştığı insanların yaptığı, sergilediği zalimliklerle ilerleyen bir yapısı var. Zalimliklerle ilerleyen bir yapısı var. Bir özelliğiyle pek çok filmden ayrılıyor. Biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı ile ilgili filmlerin büyük çoğunluğu ya cephede ya da toplama kamplarında geçer. Almanlar sanki orklar gibidir, saldırırlar, kötüdürler, tartışılmaz bir kötülükleri vardır. Masum halklarsa Almanlardan canını kurtarmaya çalışır. Bu hikaye cephe gerisine odaklanıyor. Evet, askerler de var ama ağırlıklı olarak savaş ortamında doğrudan savaşa katılmayan, ücra köşelerdeki insanlara değinilmiş. Ne toplama kamplarına ne de cepheye odaklanılmamış. İşgal edilen ülke ve bölgelerin halklarının da aslında Nazilerden aşağı kalmayacak canilikleri üstü örtülü bir şekilde sergilediğini gösteriyor. Hem de ne canilikler, ne vahşetler. Toplumsal örtüşmelerin halının altına süpürüp durduğu akıl almaz zulümler tek tek gözler önüne seriliyor filmde. Ve maalesef bunların coğrafyası falan yok. Türkiye'den Amerika'ya insanın olduğu her yerde görülebilecek zalimlikler. Daha filmin açılışında bu dehşeti karşımızda buluyoruz. Köpeğiyle kaçan bir çocuk, o köpeği canlı canlı benzin döküp yakan başka çocuklar. Evet, ne Naziler yapıyor bunu ne de savaş. Sıradan, Her gün bizim de rastladığımız insanlar, hem de çocuklar yapıyor. O masumiyetine şiirler yazıp durduğumuz çocuklar. İçine atıldığımız ateş çemberinin fitili daha çocuklukta ateşlenmiyor mu zaten? Kötülüğün en saf haliyle çocuklukta karşılaşmıyor muyuz? Kitapta bu olay çocuğun arkadaşlık kurduğu sincapın başına geliyor ve çocuk gizlice seyrediyor olan biteni. Filmde biraz değiştirmişler. İşte bu girişle filmdeki zalimliklerin belli bir coğrafyasının olmadığını iyice anlamış oldum. Niye diyeceksiniz? Türkiye'de çocukken arka bahçe dediğimiz bir boş arsa vardı. Bizim apartmanın yanında. Hepimiz korkardık orada. Bir gün cesaretimizi toplayıp duvarı aşarak keşfe çıktığımızda gördüğüm manzarayı hala unutamam. Ağaca asılmış ve yakılmış bir kedi. Düşünebiliyor musunuz? Muhtemelen çocuklar yaptı çünkü bazen duvarın arkasından çocuk bağırışmaları duyardık orada. Yakılmış bir kedi. Ağaca asılmış. Kömür olmuş. Gençlik yıllarımda rastladığım bir başka olayda ise pencereden dürbünle etrafa bakıyordum. Uzakta köpekleriyle gezen iki çocuk gördüm. Çok masum gibi görünen bu ikilinin aslında çok farklı işlerin peşinde olduğunu anlamam uzun sürmedi. Köpeklerine kedileri parçalatmaya çalışıyorlardı. Çıktım hemen dışarı, birden önlerine atladım. Şöyle sertçe tokatları yapıştırdım bunlara. Bunlar köpeği bıraktılar, nasıl ağlıyorlar, bağırıyorlar. Koşa koşa kaçtılar. Şiddete hayır mı diyorsunuz? Geçiniz. Gerektiği yerde herkese şiddet uygulanır, uygulanmalıdır. Hala hiçbir vicdan azabı duymuyorum o tokatları çocuklara attığım için. Yine olsa yine daha sert atarım. Filme dönelim. Yanlış saymadıysam 9 tane bölüm var filmde. Epizod gibi düşünün. Zaten her bölüm ona has karakterlerin isimleriyle anılıyor. Çocuk dışında bir ortak noktaları yok. Antoloji serisi gibi düşünün. Aslında ayrı ayrı ya da farklı sıralarla da seyredilebilecek bölümler bunlar. Bana en çarpıcı gelen bölüm Leh ve Ludmila bölümü oldu. Ondan biraz bahsedeceğim. Filmin geri kalanı hakkında da bir fikir verecektir zaten. Bu programı yapmamın bir sebebi de o bölüm, biliyor musunuz? Çünkü birilerine anlatmam lazım, içimde kaldı. Hatta rüyama girdi. Belki bir program yaparsam biraz rahatlarım dedim. Şimdi bu Leh ve Ludmila bölümünü kabaca ayrıntılara girmeden özetleyelim. Çocuk Leh isminde kuşçu bir adamın evinde kalıyor. Ormanda bir kulübede yaşıyor adam. Yardım ediyor ona.
Kuşçu Leh'in seviştiği bir kadın var. Bölüme ismini veren diğer karakter Ludmila. Ormanda yaşayan, yeri yurdu tam belli olmayan, biraz nemfomanyak, biraz deli, biraz gerizekalı gibi gösterilmiş ama çekici bir kadın. Bir ara kadın ortalıkta gözükmüyor. Leh deliye dönüyor. Ne yapacağını şaşırıyor. İçkiye veriyor kendini. Hatta enteresan bir şey yapıyor. Gökte kalabalık bir kuş sürüsü gördüğünde aynı türden daha önce yakaladığı bir kuşu kafesinden çıkarıp kanatlarına renk renk boya sürüp serbest bırakıyor. Kuş hemen sürüsünün yanına uçuyor ama bütün sürü üstüne çullanıp parçalıyor boyalı kuşu. Kitabın ve filmin ismi bu olaydan geliyor. Ve bir metafor olarak bence başarıyla kullanılıyor. Leh kadını her özleyişinde bu eylemi tekrarlıyor. Derken Ludmila dönüyor bir gün. Ormanda köyün erkeklerini baştan çıkartıyor. Beraber oluyor. Ve zaten ona düşman olan köyün kadınları bir yerde sıkıştırıyorlar Ludmila'yı. Üstüne saldırıyorlar. Ellerinde kazmalar, kürekler, tırmıklar, tekme tokat. Burun kahpeye durumu var anlayacağınız. Bu olay tam da kuş sürüsünün boyalı kuşu parçaladığı sekansın ardından geliyor. Paralelliğe dikkat çekilmek isteniyor belli ki. Köylü kadınlar üstüne atlıyor kadıncağızın. Tekme tokat yerlerde sürüklüyorlar. Tam bir linç. Öyle içimize işlemiş ki bu linç kültürü hala her yerde başvurulan bir katliam yöntemi biliyorsunuz. Türkiye'de de çok sık rastlanır. Değil mi? Linç dayakla kalmıyor ve gittikçe vahşileşiyor. Kuş avcısı Leh kurtarmaya çalışıyor kadını ama gücü yetmiyor. Kadınların elinden alamıyor Ludmila'yı. Onu da bir kenara itiyorlar dövüp. Boyalı kuşu parçalayan kuş sürüsünden çok daha vahşice aralarına alıp kıyasıya dövüyorlar Ludmila'yı. Keşke bu kadarla bitse. Değil mi? Hem hayatımızda hem filmlerde pek çok dövme sahnesi görmüşüzdür. Fakat burada bitmiyor olaylar. En sonunda içlerinden biri kadınların elindeki şişeyi Ludmila'nın vajinasına tek hamlede sokuyor. İnsanın içi titriyor o sahnede. Cız etmek falan değil bak. İçiniz titremiyor aslında, sarsılıyor. Benim gibi görmediği kalmayan birinin bile fena hissetmesine neden oldu, itiraf ediyorum. Fakat vahşet, linç bununla da bitmiyor. Burada da durmuyor. Yetmiyor, doymuyor linç kalabalığı. Biliyorsunuz vajina mukozal bir dokudur. Yani bol damarlı bir yapısı vardır. Dolayısıyla kanaması çok olur ve bu kanama zor durdurulur. Şişeyi kadının içine soktuktan sonra başlıyorlar bacaklarının arasını tekmeleyip üstünde tepinmeye. Böylece şişeyi kadının vajinasının içinde kırıyorlar. Düşünebiliyor musunuz?
Vajinanızın içinde sayısız minnacık keskin kanlı cam kırıkları, üstünüzde tepinip tekmeleyenler. O parçacıkların vajinanızı içeriden yırtması, kesmesi, parçalaması, yüzlerce kesik, yüzlerce acı, yüzlerce çığlık. Hücrelerinizin her biri ayrı bir haykırışla acısını size duyurmaya çalışıyor. İçinizdeki damarlardan yine içinize kendi kanınızın akması, bir yabancıya akar gibi, bardaktan boşanır gibi. Olan biteni tüm sertliğiyle anlattım. Çünkü vahşeti yansıtmak istedim. Çünkü seyircilerin çoğunun kadını döverek öldürdüler deyip geçeceğini biliyorum. Oysa kahpe kalabalığın yaptığı bu kadar korkunç bir şeydi işte. Epeydir birilerine anlatmak istiyordum bunu. İçimde kaldı bu sekans. Rüyama bile girdi. Hatta durup dururken bir can batmış gibi hissediyorum bazen. En azından burada paylaşmış oldum. Belki bana bir faydası olur. Çünkü çok fena yerleşti kafama. Kitapta Ludmila'nın hikayesiyle ilgili pek çok ayrıntı var. İleride filmle kitabı kıyaslarsam, böyle bir program yaparsam onlardan da bahsederim. Ama bu programda filmdeki kadarı yeterli. Tabii ki sonunda kadıncağız hiçbir şeyden değilse iç kanamadan ölüyor. Adam da bu olaya dayanamıyor. Leh ve çocuk bir kez daha yollara düşmek zorunda kalıyor. Film boyunca çocuğun sığındığı her durakta ayrı bir vahşet var. Ayrı bir vicdansızlık portresi çiziliyor. Kıskançlıktan, düşmanlıktan, nefretten, içgüdülerden, inançlardan, çıkarlardan kaynaklanan bir vahşete ya tanıklık ediyor ya da kurbanı oluyor çocuk her gittiği yerde. Yok huzurlu bir yer. Küçücük çocuk sığmıyor hiçbir yerlere. Yere göğe konamayan dini mekanlar, kutsallığı üzerine güzellemeler düzülen aile kurumu. Yok. Hiçbirinde huzur yok. Basit bir yaşam sürebileceği sıradan bir ortam bile yok. Ve bunu yapanlar, buna neden olanlar işgalci güçler, Almanlar, Naziler falan değil. İşgal altındaki halk yapıyor bunları. Kendi kendisine yapıyor. Kadına, çocuğa, hayvana, bulabildiği her cana yapmadığı şeytanlık kalmıyor. Çocuk canını kurtarmak için mecburen kendini yollara vuruyor. Çünkü yok. Kalabilecek güvenli bir yer yok. Filmde savaşlar aslında en temelde halkın kötülüğünün doğal bir sonucu olarak ortaya çıkıyor. Bunca şiddet yerel olarak kalamazdı. Eninde sonunda genel bir hal alacaktı gibi bir argüman sezdim. Haklı da sayılabilir düşününce.
Evet, savaşlar, çıkar çatışmaları, siyasi anlaşmazlıklar, ekonomik mecburiyetler sonucu çıkıyor. Zurnanın son deliği ama bunlar. Bunun insan doğasında da bir temeli yok değil. Bu film savaşın da beslendiği o korkunç damardan, o insan doğasından ve geçmişten manzaralar sunuyor. Unutmak istediğimiz geçmişimizden. Bizimle köşe kapmaca oynayan kötülüğün nasıl her yerde olduğunu, esas zalim işgalcinin, zulmeden zihniyetin ta kendisinin bu vahşi insan doğası olduğunu haykırır gibi film. O işgal edilen halklar birbirine neler yapıyordu bir de onu görün bakalım der gibi. Almanlar yokken birbirimize neler yapıyorduk, onlarla da yüzleşelim der gibi. Çocuk başlarda bir aciz şahit ya da kurban ama son bölümlere doğru değişiyor. Ağzından çıkan ilk kelimeleri eyleme geçtiği bu dönemde duyuyoruz. Ne diyor çocuk? Oka za oka, zub za zub. Yani göze göz, dişe diş. Savaş ihmal edilmiş kırsal ve uzak köy ve kasabalardaki korkunç yaşamları sadece birkaç tık daha korkunçlaştıran bir etken. Bir katalizör. Kötülüğe ivme kazandırıyor. Ama var olmayan bir kötülük yaratmıyor savaş. Burası önemli. Savaş mevcut olanı alevlendiriyor. Şiddetlendiriyor sadece. Boyalı Kuş filmi dinlediğiniz gibi keyfine düşkün tiplere, hoş ya da belki de bence boş vakit geçirmek için sinemayı kullananlara göre bir film değil. Çayınıza, kahvenize eşlik edecek, Twitter'da wow çekerek anılacak eğlenceli bir film hiç değil. Boyalı Kuş'ta saklamaya ve saklanmaya çalıştığımız, diplerde, derinlerde, ücra köşelerde homurdanıp duran, fırsat kollayan, kadın, erkek, çocuk, yaşlı, hayvan demeden dişlerini tırnaklarını geçirmeye hazır bir ezeli vahşetin hala capcanlı pusuda beklediğini hatırlıyoruz. Hissediyoruz, seyrediyoruz. Bir uyarı işareti gibi film. Modernizmin tehlikeli bir şekilde görmezden gelme eğiliminde olduğu, yok saydığı, gerçek tehditleri gözden uzak tuttuğu şu günlerde tarihin derinliklerinde kaldığını zannettiğimiz vahşi insanlık hallerini kanlı canlı karşımızda buluyoruz. Peki buna gerek var mı diyebilirsiniz. İnsanlığın en vahşi hallerini sırayla seyretmenin ne anlamı var diye sorabilirsiniz. Bence bir anlamı var, faydası da var. Hem de her zamankinden daha fazla var. Hayat cep telefonu ve bilgisayar arasında bir yanılsamalar silsilesine, bir çarpıtan aynalar koridoruna dönüşmüşken nereden geldiğimizin, derinlerde taşıdığımız tehditlerin ne kadar erken farkına varırsak o kadar iyi. Çünkü New York'ta da yaşasak, Paris'te de, Nereye saklanırsak saklanalım, eninde sonunda içgüdüsel canavarlıklarımızla, toplumsal hayvanlıklarımızla, derinlerde fokurdayıp duran alçaklıklarımızla bir gün mutlaka karşılaşacağız. Jerzy Kosinski'nin kitabın 1976 tarihli edisyonuna yazdığı ön sözün son kısmıyla programı bitirmek istiyorum. Tetikte kalın, hoşça kalın. The book, like the boy, has weathered the assaults. The urge to survive is inherently unfettered. Can the imagination, any more than the boy, be held a prisoner?